Oğlum ya yağmur <laughs> daha çok yağmaya başladı. Biz kayıda girdikten sonra hep mi bizi bulur ya? Hep mi bizi buluyor ya? Herkese merhaba, ben Altan Atasever ve bugün Türkiye'nin en lezzetli lahmacununu arayacağız. Nasıl arayacağız? Bu serinin bir önceki videosunda, yani Türkiye'nin en lezzetli çiğ köftesini aradım. Burada veya burada çıkacak. Türkiye'nin en lezzetli çiğ köftesini aradığım videosunda da yaptığımız gibi en ucuzdan en pahalıya gideceğiz. Ve bakalım hangisi daha lezzetli? Şu algı vardır ya, pahalı şey of çok kalitelidir, güzeldir algısı. Acaba ne yapacağız bu videoda? Bu algıyı kıracak mıyız yoksa doğrulayacak mıyız? Onu göreceğiz. Bakalım hangisi daha iyi. Bakalım hangisi daha iyi, onu karşılaşacağız. Bir önceki videoda izlediyseniz puanlayarak yapmıştık bunu. Aynı şeyleri tekrarlattırmayın. Geçelim mi videoya? Ha şey demeyi unuttum. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın ve yorumlarda da abi çok seviyoruz bu seriyi falan yazmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda. İlk lahmacunumuz seyyar lahmacun. Şu an Kadıköy'de meydandayız. Kadıköy'de seyyar satıcılık yapıyormuş. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben siyaset yapmıyorum. Geçelim. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu yeterli bence size cevap olarak. Ne anlatıyorduk unuttum ben. <laughs> Adamı nereden bulacağız diyorsanız telefon numarasını, bunu TikTok'tan görmüştüm. Telefon numarasını arayacağız ve adama ulaşacağız. kırk beş mi kırk altı mı kanka? yüz yetmiş yedi mi? Ne bu, bu ne, ne ya? iki K
Yaklaşık bakayım. Hiçbir şey anlaşılmıyor.
sıfır beş yüz kırk beş. Göremiyorum ki. Kanka yüz yetmiş yedi bence ya. Bilemedim. Çalıyor. Eğer açmazsa zaten. Alo. Seyyar lahmacuncu mu?
Evet efendim.
Ha, neredesiniz şu an? Biz almak istiyoruz da.
Dört gibi çıkıyor.
üç dört gibi çıkıyorsunuz.
Ben dört buçukta falan Boğaz'da oluyorum abi.
Tamam, dört buçukta Boğa'da bulacağım abi ben seni o zaman. Arkadaşlar adam dört buçukta gelecekmiş. Şimdi adamı dört buçuğa kadar oturup bekleyeceğiz. Sonra diğerlerine gideriz artık. dört buçuğa kadar burada oturup bekleyeceğiz.
Cidden bekleyecek misin?
<laughs>
<laughs> Kanka.
Ucuz yerimiz saat dört buçukta geleceği için şu an saat bir arkadaşlar. Daha dört buçuk saatimiz var. O yüzden ilk ortaya gidiyoruz. Sonra ucuza, sonra en pahalıya gideceğiz. Öyle değerlendirme yapacağız. Takipte kalın arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur ha. Gelmiyorsa polis çağırır. Konuşsana, şizofren ettin beni video. <laughs> Kanka hala konuşmuyor. <laughs> Hala konuş. Ver. Niye konuşmuyor kardeşim? Niye konuş? Teşhirciyim ben ama ya. Orta seviyeli lahmacuncumuza geldik. TikTok'ta görmüştüm burayı ve çok övüyorlar arkadaşlar buranın lahmacununu. Şimdi orta seviye olarak buraya geldik, deneyeceğiz. Nasılmış tadı ya? Geçelim mi kameraman bey?
Geçelim.
Geçelim bakalım nasılmış.
Orta bütçeli mekanımıza giriş yaptık. Bizi iyi karşıladılar. <laughs> E, lüks bir restoranta benziyor. En pahalı olan bu kadar lüks değildir belki ama bütçe olarak orta seviye şu anlık burası. Gelsin arkadaşlar, tadarız. Dışarıda değerlendirmemizi yaparız. Orta seviye lahmacunumuz geldi arkadaşlar. Güzel bir sunumda geldi bence. Alacaksın kanka bunu, ellerinle koyacağım. <laughs> Elle alıyorum ama bir şey olmaz değil mi burada? Çünkü lahmacun elleri. Kanka tam lüks mekana geldik de. Bokunu çıkartmayalım. Of.
Ya bence sarmadan ye.
Niye?
Bir parça öyle ye.
Öyle tadayım mı diyorsun? Ama devamını öyle yemem. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Kanka ben elit değilim ki, ben böyle kesip yiyemem. İlk önce şöyle bir ucundan bakayım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Elime alıyorum ya. Yağma böyle çok iyi bence. Hı?
Önce tadına bak.
Kanka yemin ediyorum. Kağıt gibi böyle efsane. Bir baksana kanka şu tadı. Çok garip bir hissiyat değil mi? Harbi diyorum kanka. Ben bunu kıvırıyorum. Çok da yemeği göstermek istemiyorum ama konseptimiz bu yani şimdi. Bir şey de diyemiyorsun. Dışarıda değerlendirme yapacağız daha fazla. Biz şimdi yiyelim arkadaşlar. yüz yetmiş üç lira tuttu. Kanka lahmacun doksan beş liraymış. Övdükleri kadar varmış. Ben beğendim şahsen ama TikTok'ta gördüğümde elli sekiz liraydı. Buraya geldim. Cidden hamur olarak ben kalın hamur severim ama ince hamur yapmışlardı ama tam kıvamında değil. Yağma böyle elin geliyordu yani kanka. Hissiyatı güzeldi şahsen. Ee, pişmesi falan süperdi. Gerçekten övdükleri kadar güzel ama doksan beş lira bence pahalı kanka. Bir tane on saniye sürdü yemem. Orta bütçede, orta fiyatlı yerimize puanım. Benim şu an Mahir lahmacununda puanım yedi arkadaşlar. E, fiyatı eğer uygun olsaydı harbi on puanlık yer. Şimdi gidelim en ucuz yerimize gidiyoruz arkadaşlar. Hem de bizim tarzımıza. Evet arkadaşlar şimdi Kadıköy'e geldik ama gördüğünüz gibi deli gibi yağmur yağıyor. Şimdi seyyar abimiz çağıracağız. Şu an bir inşaatın altındayız. Çok tehlikeli. <laughs> Kaç gibi burada olursun abi?
Yarım saat biraz geç orada olursun abi.
Tamamdır abi. Sen o yarım saat kırk dakikaya gelirsin yani.
İnşallah kardeşim.
Bir de fiyatı ne kadar bu arada abi lahmacun?
kırk lira kardeşim.
Tamamdır abi. Nasıl ya? <laughs> Yüzümüze kapattı. Niye öyle bir şey yaptı? Fiyatı sorduk. kırk lirada kapadı. Yoksa bu adam Deccal olabilir mi? Abi kaç senedir bu işi yapıyorsun?
elli seneyi geçti kardeşim.
elli senedir. bin dokuz yüz yetmiş dört yazıyor.
Evet. O benim usta oluş tarihim.
Usta oluş tarihi. Daha öncesi de var yani.
Tabii on iki yaşımda usta olduğum için doktor diyorlar bana.
Ha, doktor oradan geliyor diyorsun.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Lahmacun doktor arkadaşlar buranın ismi. Bunlar soğumaz değil mi abi ya bunun işini? Hiç soğum.
Yok, bu kutunun özelliği var. Bu, bu sepet e, on ikilik su kontrasından aşağı yukarı sekiz saat sıcacık tutar bu sepet.
Sepet çekin.
Bunun
sekiz saat sıcak tutuyormuş sepet. Ne zamandan beri seyyar? Hep seyyarlık mıydı abi senin?
Yok, benim dükkanlarım da var burada.
Nerede var abi? Onu da söyleyelim, insanlar gelir.
Şu anda şu anda dükkanım yok şu anda. Ümraniye, Üsküdar, Kadıköy. Burada altı yolda benim dükkan var.
beş yerde abinin dükkanı varmış. Şu an seyyarlık yapıyor. Nakitte bir sıkıntı yaşadık <laughs> arkadaşlar hemen.
Olur olur. Kardeşim boş ver ya. Sıkıntı yapma ya.
Yok abi yok.
Bahariye modaya.
Senin işin de zor abi. Vallahi trafik mırafik sıkıntı.
Ya tabii ya. Ya ayakta alıyoruz, çıkıyoruz ya. Çık tamam ya.
Yok abi o. Sağ olsun abi. Her videoda olduğu gibi yine.
Ben sizi ta...
Yok abi biz teşekkür ederiz. Ben tanıştığıma memnun oldum.
Teşekkür ederim.
İsim neydi abi?
Sen Vahdet.
Vahdet abimiz. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür
Lahmacun doktor arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Yağmur yağdığı için kapalı bir yere geldik. Burada tadım yapacağız. Çok hızlı oldu ya. Kargaşa şeklinde oldu sanki değil mi kanka? Elimizden gelince kayıt almaya çalıştık. Yolun ortasında çekmeye çalıştık. Yarım saat kırk dakikadır adamı bekliyoruz burada. Geldi ama yine Allah razı olsun bize biraz ucuza verdi. Biz nakit çıkmadık. Biz genelde kartla dolaşıyoruz yani. Ee, içini açıp bakalım şöyle bir. Yani görüntü olarak beni cezbetmedi. Şimdi şimdi orta bütçeliğe gittik, orta fiyatlıya. Arasında daha kadar fark var gibi gözüküyor ama tadını yemem lazım. Abi sıcak mıcak dedi. Gerçekten soğuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yemiyorum ki. Arkadaşlar yani klasik, yani bizim oradaki lahmacuncu gibi tadı vardı. Böyle çok klasik lahmacun gibi diyeyim sana. Ya da dondurulmuş lahmacun gibi kanka tadı. Yani kırk lira. Hani kırk lira fiyatına göre bilmiyorum, belki sıcak yense güzel olabilir ama buna vereceğim puan beş puan veririm ben buna. Öyle şimdi en pahalısına gidiyoruz. Hem de bizim tarzımızda.
Kardeşim iki saattir burada bizi mahvettin, bir çay içmeye gidelim ya. Ya de hele gel bir çay içmeye gidelim vallahi ya.
Evet arkadaşlar şimdi geldik son yerimize. Aynen kürek lahmacun abi. Onu denemek için geldik zaten.
Tamam. İşte güzel bir kürek lahmacun.
Eyvallah. Kaç yıldır var peki burası?
Dört yıldır varız ama son bir yıldır lahmacuna yüklendik. Şu an için özel lahmacun yaptırdık. Yani bundan günlük iki yüz tane falan gidiyor.
Hadi be, bayağı gidiyormuş.
Kesinlikle öneriyoruz.
Fiyatı nedir abi bunun bu arada?
İki kişinin rahatlıkla doyabileceği e, lahmacun iki, iki yüz elli üç lira.
İki kişiden fazla doyar abi. Teşekkür ederim. Biz bekliyoruz yine yerimizi. Biz de bakalım tadalım nasılmış. Çok güzel koktu zaten. Kokusu da geldi. Hazırlandı. Biz şimdi tadına bakacağız. Kanka bu ne? <laughs> Biz bunu yiyemeyiz. Ben sana diyeyim dört beş adam daha çağırın dışarıdan. <laughs> Öyle yiyelim. Çağıralım mı abi harbi dışarıdan birkaç kişi? Arkadaşlar şimdi tadımımızı yapacağız. Ee, bizi iyi karşıladı. Oğlum ben bu video paso Yakup T V gibi konuştum lan. Yeter mi? İlk tadımımızı yapalım. Yolumuza bakalım. <laughs> Oğlum böyle saçma espriler yapmak istemiyorum. Beni kurtar. Kanka. İlk yediğimiz yer var ya. Anladın mı? İlk yediğimiz yer var ya. Onun büyük halini düşün. Isırsan Allah için. Çok acı ama ağzım yandı. Onun acı hali gibi düşün. Aynı değil mi? Sadece yağı eksik gibi sanki. Aynı. Böyle arkadaşlar işte. En son değerlendirmemizi dışarıda yaparız. Biz burayı bitirmeye çalışalım.
üç yüz yirmi dokuz T L tuttu arkadaşlar. Tabi ayranları çıkarttığım zaman iki yüz elli üç T L.
İşte fatura benden.
Abi vallahi gerek yoktu. Çok şiştik ama.
Bu burma Diyarbakır'da yok ha.
Allah.
Vallahi özel burada yapıyorum.
Ellerinize sağlık. Çok mutlu oldum.
Bak tadı anlarsın beni.
Ben çok mahcup oluyorum kanka böyle durumlarda ya. <laughs> Parasını vererek Allah için. Hadi bunu da tadına bakalım. Bunu da değerlendirmeye alırız.
Güzel değil mi? Tadı güzel.
Vallahi güzel. Şahsen ben çok beğendim. Vedat Milor geldi geçen, diyor ki gel video çekelim. Ben dedim kardeşim git abone kal öyle gel. <laughs> Az aboneli adamlar çalışmıyor.
O ne iş yapıyor?
Vedat Milor ne iş yapıyor? Bizim işi yapıyor işte. Gurme diye geziyor adam. Beni sakın gurme kanalı falan yapmayın. <laughs> Öldürürüm. Herkesi öldürüyorum kanka, yeter. Hesap sen ödesene.
Güzel.
He?
Arkaya bak.
Arkama.
Arka.
Kanka korktum. Deccal gibi karşıma dikildi. Elhamdülillah. Abimiz bir ufak çaplı şov <laughs> yapıyor. Adamlar canlı şov bile yapıyor. Gözüm kör oldu ama.
Kıskanıyorum abi.
Abi çok memnun oldum. İsmin neydi bu arada?
Ben teşekkür ediyorum Celal Bey.
Celal abiye çok teşekkür ederiz. Burayı bekliyoruz arkadaşlar. Hadi gidelim. Ben montumu unuttum. Oğlum ben gittim, bardak mardak kırıldı. Kaç. Evet arkadaşlar, şimdi en son yerden de çıktık. Değerlendirmemizi yapmamık yap, yapmamık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik diyeceğim ama daha bitmedi. Son olarak değerlendirmemizi yapmamız gerekirse Türkiye'nin en lezzetli lahmacunu arıyorduk. İlk başta lahmacun doktoruna gittik. otuz beş T L verdik. Sonra Mahir lokantasına gittik. doksan beş T L verdik ve en son iki yüz elli sekiz T L Karacabey lokantasına geldik. Mahir lokantasına yedi puan vermiştik. Onu sekiz yapıyorum arkadaşlar. Arasında iki puan bence az olurdu yani. Ve son olarak da Karacabey lokantasına ise yedi puan veriyorum ve kazanan Mahir lokantası oluyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Daha fazla uzatmayalım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de kanala abone olun. Kimse abone olmuyor arkadaşlar. O kadar emek sarf ediyoruz. Sabah çektik, akşam yedi saattir çekim yapıyoruz. Ve yorumlarda da bu seri beğendiyseniz eğer serinin devamı gel- gelsin yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.